Arkasına geç. Bir omuzundan öbür omuzuna işaret parmağınla gezdirirken eşi gibi sor o soruyu.
Ama hocam siz de yani.
Yok yok estağfurullah. Hani şöyle eşiniz yapıyorum. Çok özür diliyorum. Siz lütfen rahatınıza bakın.
Anladım peki.
Şey yapmayın.
Sor o soruyu.
Eşinizin ismi neydi?
Cansen.
Cansel.
Neyle? Ne? Cansen.
Cansen. Neyle? Cansen. Ne güzel bir şey. Çok.
Teşekkür.
Allah sizlere bağışlasın.
Amin.
Burak. Ses yakın mı ses? Kötü bir şey yapmayacağım şimdi, ne olur rahat olun.
Yok tamam tamam.
Ben hani ki o demin sorduğum soruyu canınızı.
Ses tam oldu mu Burak?
Yani biraz daha incelebilir.
Yani daha mı... Tam biraz daha inceliyoruz, evet.
Ne yapıyorsunuz siz mart kedileri?
<laughs>
Damda ne işiniz var ya?
Evet, daha ince dedi arkadaşım.
Evet.
Ver sesi, önce sesi şey yap.
İnce Burak. Ha, benim sesim daha ince.
Evet.
Özür diliyorum. Ha Burak.
Yapma. Tikim yok, şaka yapıyorum. Buyur. <laughs> Arkamdan hareket yapma ama.
Ha yok yok o öyle yapıyor dedi ya omuzdan omuza.
Ha.
O hani sonra bu tarafa gelip aslında soruyu bu tarafta soracağım.
Ha.
Lütfen rahatsız olmayın.
Buyur.
Burak, bir şey soracağım hayatım.
Hı hı.
Seni uzun zamandır çok düşünceli görüyorum.
Evet.
Acaba böyle bir yerlere gitsen, beni de kızı da yani çok dert etme. Biz başımızın çaresine bakarız. Böyle bir yerlere gidip yeni projelerin için kafanı mı dinlesen acaba?
Öpebilir miyim? <laughs>
Yalnız ben tam paket satıyorum. Öptün mü? Bütün sağlık sigorta hepsini de almak zorundasın.
Uzun zamandır bunu bekliyordum.
Gerçekten mi? Ya kurban olurum sana.
Gerçekten.
Ver şu battaniyeyi.
<laughs> Hayır hayır yani seyahate gitmek. <laughs>
Ha sen... Olay çok var. Herkesin amacı başkaymış şu an. Çok, çok saçma oldu.
Eşin.
Efendim?
Eşin. Sevgili eşin. Eşiniz var değil mi?
Hayır.
Var.
Hayır.
Bir dakika dur.
Eşi var dediniz.
Müzisyen gel yat onun kucağına. Sen konuşurken kafasını sev müzisyenin.
Heh.
Bu sefer kesin o battaniyeyi getir. Hayır, soğuk oldu. Sahne soğuk.
Anladım, anladım. <laughs>
Ya affedersin, böyle götüyü yan yatırıp para kazanan başka biri var mı memlekette ya?
Arkadaşım senin özelliğin buymuş. Nereye gitsen onu götürüp kafasını seviyormuşsun. Evet.
Evet.
3, 2, 1 buyurun. Öyle değil.
Lap dance.
Hayır, sadece bir tarafa doğru. Kedi sever gibi, evet. Evet, buyurun Burak Bey, buyurun.
Sevgili Muhittin, eşiniz yok.
Buyurun. Hayır. Bir eşim daha yok.
Sevgiliniz var mı?
Yani hani derler ya denizci misali her limanda bir... öyle mi derler?
Diyelim ki eşiniz var.
Evet. Diyelim ki var. Buyurun.
<clears throat> Ve uzun zamandır evlisiniz, hep ailenizle iç içesiniz.
Pardon. Evet. Evet.
Ve bir ara vermek istiyorsunuz, bir şeyler yazmak, karalamak istiyorsunuz. Evet. Kafanızın çalıştığı bir zaman.
Kestik.
Hemen eşimi karalarım ben.
Burak aynısını sordu ya sana az önce.
İşte sordum da nedense böyle bir anlamamazlıktan geliyor. Ben de bir daha soruyorum.
Var.
Biraz evvel hani canlandırıyoruz ya yerleri değiştik.
Evet. Evet, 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 evet.
Eşiniz var yani.
Var, var.
Tamam, çok güzel.
Bir gün dedi ki size, bizim dert etme evdekileri. Biz evlatlarımızla oturur seni bekleriz. Sen uzun zamandır kafanı evden dışarı çıkarmadın. Bir şeyler üretip yaratman gerekiyor. İster miydin? Nereye giderdin?
İster miydin, nereye giderdin?
Yani bir yere gitmek ister miydin? İsteseydin nereye giderdin?
Şimdi ben gerçekten eşim böyle düşünceliyse zaten bir kere çok bahtiyar olurum yani. Onları yalnız bırakma düşüncesi beni derbeder eder. Fakat bir sanatçının da ara sıra kalabalıktan uzaklaşması gerekiyor ya, değil mi yani?
Değil mi, değil mi ya?
Gerekiyor yani. Öyle bir ne bileyim böyle bir 3-4 gün fazla da değil. Çünkü ben aileye bağlı bir insanım. Yani 3-4 gün bir dinleyeyim, bir belki bir ilham, uzaklara boş, bazen boş bakmak çok dolu bir şey insan için. Yani hiçbir şey düşünmeden uzaklara bakmak istiyorum mesela.
Anlıyorum.
Ben anlamıyorum. Niçin böyle bir istek var anlamıyorum yani. Çünkü gittiğimde de bu benimle geliyor. Kucağımda böyle. Hep business class 3 kişi gidiyoruz böyle. 3 kişilik koltuklar. Ne oldu titredin? Cebin mi çaldı senin?
Burak'a sorarken devamlı elinle müzisyenle oyna.
Elinle oynama. <laughs>
Evet arkadaşım şimdi ve şarkıyı da duydun. Şarkıyı da duydun.
Ne yapıyorsun sen? Dünden razı bu ne yapıyor ya? Gel balım gel.
Arkadaşım şarkıyı duydun.
Allah'ım yarabbim.
Çok duygulandın.
Ben duyguluyum.
Duygulu sor.
Şu an duyguluyum gerçekten.
Evet.
Hakikaten. Peki bunun gibi başka böyle...
Çok karışık duygular içinde sayın yönetmen sanırım bu arkadaşımız.
Bunun dışında mesela yine böyle söylemeyi çok sevdiği, istediğiniz bir şarkı.
Sorama, sorama. Soruyor gibi yap, sorama.
Çok... Elim bayağı...
Aa.
Tam sormaya çalış. Sorama.
Yani bu... Ay! <laughs> Çok özür diliyorum. İlk defa böyle bir şey var.
Allah'ım yarabbim maşallah ya.
Yarısına kadar sor, sorama.
Yani bu tarz soruları... Alt yarısı mı?
Hayır, o yarısı iyiydi. Şimdi yarıyı bir gıdım geç, tekrar sorama.
Şimdi burada yüzlerce kişi sizden bu şarkıyı, sizin yorumunuzu...
Kop.
Ha?
Kop.
Nereden?
<laughs> Olaydan kop.
Hop ne? Sana bahsettim mi o karılardan?
Hayır.
Ne oluyor ya? Çok hızlı.
Bravo.
Arkadaşım.
Aşkım böyle benim için bir şarkı yap istiyorum.
Orada olmaz. Bir saniye Burak'cığım, özür dilerim.
Burada olmaz ama yurt dışında.
Orada olmaz.
Ha.
Sen koltuğa geç ve orada cilvelenerek yap. Evet. 3, 2, 1. Buyurun.
Birazdan soyunacağım komple. Oraya kadar gidecek bu.
Tövbe estağfurullah.
Sor.
Buyurun.
Hayatım, biliyorum biraz erken olacak ama.
Dizleri oynat, dizleri.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Onu değil, kendi dizleri.
Ha benimkileri ha. Çok özür diliyorum. Pardon, özür diliyorum abi. <clears throat> Biliyorum biraz erken olacak ama.
Şöyle dizayn var. Yani 34 bedenim. Bu duruş o. Yoksa omurgamda problem yok. Beden 34. Ha 34 olduktan sonra omurgada yamuk olabilir. Hiçbir sıkıntı umurumda değil.
Arkadaşım 34 ile oturma şeklinin ne alakası var?
34 İstanbul'da yaşayan kızların bedenidir. 34.
Ha tamam.
İzmir 35.
Ha tamam, okey. Evet, devam et.
Yalova 77. Sıkıntılı bir beden. 81 ekran sığmıyor. Yani biraz erken olacak ilişkimiz daha yeni, taze falan filan. Ama benim için beste yapmanı istiyorum. Bana bir şarkı, bana aşkını herkes görsün, duysun istiyorum. Aynen. Ay çok terli. Çok özür diliyorum.
Aynen.
Aklıma hemen bir şey geldi biliyor musun?
Yemin et.
Yaşandı bitti saygısızca, aldatmanın tadına varınca. Bu sana çok yakışır.
Ben şimdi bunu iyiye mi çekmeliyim, kötüye mi onu bilemiyorum.
Ne oluyor?
Müzik dur, müzik dur.
Dur müzik.
Müzik dur.
<laughs>
Müzik nereden çalıyor? Siz internetten mi indiriyorsunuz bunu?
Yani bu talk show'da müzik de internetten olsa gerek.
Bunun kontrol odası neresi buranın? Benim.
Arkadaşım ne güzel sordu, sen kızsın.
Neyi sordu? Şarkıyı söyledi. Bir şey sormadı ki.
Hay sana bu şarkıyı yapmışmış.
Ay teşekkür ediyorum. Çok güzel. Hemen bunu bir story'me koymam lazım. <laughs> Selfie çekmem lazım. Bir de iPhone'un üstüne oturup dönmem lazım. Artık
Sana yazdım ama şarkıyı. Yani hani seni görünce aldatasın.
gerçekten mi?
<laughs> Ama Suzan yapma.
Bir göreve gitmen lazım. İzin almaya geliyorsun müdürden. Tamam Nihat Bey, siz de eski defterleri açıyorsunuz. Çünkü hala seviyorsunuz. Çünkü o gün bir maruzatınız var gelmemek için. 3, 2, 1 vur kapısını. Ya bırak bunu ya.
Ama bir istemeye gelip bıraktı ya beni.
Kapıyı vur kapıyı. Orta parmağının küt yeriyle vuracaksın.
Bunu duyar mı?
Kestik. Arkadaşım bu sezon RTÜK'e söz verdim.
Çok özür diliyorum. Rütüye.
Evet ama sen bir geri zekalısın.
Rütüye güzel kız ismi. Tamam adım Rütüye. Rütüye gel kızım çok tatlı.
RTÜK'e yapalım o zaman.
Evet Rütüye.
Evet. 3, 2, 1 vur kapıyı.
Bütün çocuklara bu isim konuluyormuş burada. Rütüye, bu bir Rütüye.
Vur şu kapıyı. Önce sesini duyayım. Nasılsın?
Tak tak tak.
Hayır hayır. Sen sesini göster bana.
Önce ha merhabalar.
Daha yumuşak ama sert.
Merhabalar.
Hayır. Daha ince yumuşak ama bir o kadar da kararlı.
Sen şimdi bütün DVD'leri karıştırdın, kafan çorba.
Hayır.
Bir tane seç arandan yapalım hadi.
Yumuşaksın ama kararlı.
Yumuşaksın. Merhabalar. Ha, merhabalar.
Sonunda tikin var. Tıst yapıyorsun.
Merhabalar Tekin. Efendim?
Hayır, tıst yapıyorsun.
Ha merhabalar.
Evet. 3, 2, 1 vur kapıyı. <clears throat> Seyirci vur kapıyı.
Ben patronumun ismini unuttum ama.
Neydi isminiz abi?
Ha. Nihat. Nihat Bey, ha kendi Nihat Bey ağzımızı burnumuzu kıracak burada.
Ha.
Ben göreve gidemeden değil mi? Dayağı yiyeceğim. Kadına şiddete hayır.
Vur şu kapıyı. Vur kapıyı.
Buyurun.
Şirket meşgul, her yerde kapılar çalınıyor. Aa Nihat Bey.
Gel.
Ben Rukiye.
Buyur Rukiye.
Girebilir miyim?
Girebilirsiniz.
Kapı kilitli gene. Gene hep her öğlen kilitliyor.
Arkadaşım!
O ne ya?
Uzaktan kumanda.
Arkadaşım bir saniye. Nihat Bey gerçekte ne iş yapıyorsunuz?
Nihat Bey.
Betoncuyum.
O zaman yönetmenden anlarsınız. Hazır hissediyoruz hocam.
Evet.
Aa merhaba Nihat. Bana vakit ayırdığın için teşekkür ediyorum.
Merhaba Rukiye Hanım.
Göreve gideceğim. Bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Nihat Bey masaya yumruğu vurun. Ben burada Nihat değil Nihat Bey'im de.
Nihat Bey dedim zaten.
Nihat dedin.
İsterseniz bizi gerçek kulağınızla dinlerseniz. Çünkü Nihat Bey... Neyse. Evet. Buyurun efendim siz. Evet sert.
Buyurun efendim. Sana izin falan vermiyorum. Burak Kut kimmiş? Bunu da aldatacaksın.
Nihat...
Beni aldattığın gibi.
Ben aldatmadım abi. Sen beni istemeye gel.
Arkadaşım eşli sözlüğüne abi mi diyorsun?
Hayır ben şu an Nihat abi ve Tolga olarak olayı çözmeye... Hayır siz beni istemeye gelmişsiniz ama oradan artık ne olduysa istemeden gitmişsiniz ya. Zaten aslında ben kırgınım. Yani kadınsal olarak ben.
Arkadaşım adam senin kırgın olduğunu farkında değil. Çünkü tiklerini yapmıyorsun. O günden beri tiklerin var. Çok sinirli bir kadın yap.
Evet.
Evet.
Evet. Tamam. Nihat Bey, ben <clears throat> göreve çıkmadan önce... Göreve çıkmadan önce bana söyleyeceğim bir şey var. Ya böyle bir karıyı ben de istemem ki yani.
Arkadaşım!
Bu duramıyor ki. Çok özür diliyorum abi.
Son lafını Nihat Bey.
Ben... Ha.
Sen benim tek aşkımsın.
Böyle olsaydı eğer sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum Nihat.
Ver acıklı müziği.
Don giymedi.
Hayır!
Ha, çok özür dilerim. Ben acıklı müzik deyince ben sanki bir patlama yaşayacağım gibi hissettim.
Yaşayacaksın ama o öyle değil. Başka bir patlama yaşa.
Ha tamam.
Tam kapıdan çıkarken patla.
Sana artık inanmıyorum Nihat. Çünkü sen bir kadını en kutsal gününde yalnız bıraktın.
İnce ses.
Şükran ince sesi hatırlar mısın? <laughs>
Hayır! Sesini inceltiyorum.
Ha ben de beni onun için bıraktı sandım. Hani bir ince ses. Evet tamam. Sen bir kadını en mukaddes gününde yalnız bıraktın. Bunu affedebileceğimi mi zannediyorsun? Kendine iyi bak.
Yürü, yürü. Arkasından yürü Nihat Bey. Tut omuzundan aniden çevir.
Buradan sonra olacaklardan hiçbirimiz sorumlu değiliz değil mi?
Tut omuzlarından sallayarak konuş Nihat Bey.
Niçin böyle yapıyorsun?
Kestik. Nihat Bey, silkeleme, salla. Kendine doğru ileri geri. Evet, tut omuzla, evet.
Niye böyle yapıyorsun? Hiç olur mu böyle?
O kadar babacan yaklaşıyor ki ben hani sevmese de evlatlık edinsin hani. Evlatlık edinsin.
Arkadaşım, tiklerin iyice çoğalır. Sonra çok büyük bir laf edersin ona. Koşarak kapıdan dışarı çıkıp yere düşersin ve ağlamaya başlarsın. Orada acıklı müziği vereceğim. Evet. Hazır mı klarnet? Acıklı müziğe hazır mısın? Evet. 3, 2, 1, buyurun. Salla Nihat Bey.
Niye böyle yapıyorsun? Hiç olur mu böyle?
Hayır Nihat. Sen bir kadını seveceğin zaman sevmeyi beceremedin. Artık ne yapsan yeri değil. Kusura bakma ben gidiyorum. Tikçiye gidiyorum. Ya ben hakikaten önce bir doktora gideyim nereye gidiyorsam.
Oradan ayağın takılır, düşersin. Klarnet üstüne, hayır, klarnet üstüne çalarken o günü anlatırsın seyirciye.
Götüm açılır.
Evet.
Ben gidiyorum Nihat. Görüşürüz.
Güle güle.
Ver klarneti. Diyorsun ki Allah'ım, Allah'ım, öne doğru geliyorsun.
Sen sen diyorsunuz ya biz hangi sen onu anlamıyoruz. Sen, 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 sen.
Sen sensin. Sen sensin.
Evet öbür sen kim?
Sen diye sana diyorum. Öbür sen yok.
He.
Sen tek ve eşsizsin.
Vay.
Oğlum.
Evet.
<laughs>
Söyle penguen, penguen, sen kalkıyorsun ayağa geliyorsun öyle. İnanamıyorum ben Nihat'la diye hikayeyi anlatıyorsun. Burak sen hikayeyi duyunca düşüp bayılıyorsun. 3, 2, 1.
Tamam.
Sen de doğru düzgün çal geri zekalı. Evet.
Olamaz. Leke var boynunuzda.
Şu ya şey yapsan silsene onu.
Bağır Aslı.
Bu nedir ya?
Penguen aynı lekeden bende de var. Yıllar önce çok sevdiğim bir erkek vardı.
Öne gel.
Beton Nihat. O zamanlar daha mutfak aletleri çok yaygın değildi. Mahalledeki tek mikser oydu. Öylesine sevdik ki birbirimizi ve şehvete boyun eğdik. Bazı kurallarımız.
Kime boyun eğdiniz?
Ha?
Kime boyun eğdiniz?
İşte betonla.
Ha, birine boyun eğdik dedin.
Şehvete boyun eğdik.
Ha pardon, tamam. Devam et oradan.
Sen mesaja devam et. Ben durur 2 dakika beklerim istiyorsan.
Burak sen arkadan geleceksin lafı bitince anne deyip düşüp bayılacaksın.
Kız yatıyorsa.
Evet, devam et arkadaşım.
Ve onunla ailelerimizin bütün itirazlarına rağmen büyük yürüdük. Ve benim bir çocuğum oldu. Ama o zamanlar çok genç olduğum için o çocuğu
Ve arkadaşım dön oğlunu gör.